Dostlarım selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere fotoğraf arka plan silme nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım bu işlemi iki yöntemle göstereceğim. Bir mobil, bir de bilgisayar olarak göstereceğim arkadaşlar. İkisinin de kolay bir yöntem var. İnşallah kısa bir süre içerisinde hızlı bir şekilde anlatacağım size dostlarım. Şöyle bir ekran kaydımı vereyim arkadaşlar size. Dostlarım öncelikle bir Play Store'ya giriyorum. Play Store'ya girdikten sonra bakın arama çubuğuna arka plan silici yazıyoruz. Arka plan silici yazdıktan sonra en başa çıkan Background Eraser çıktı arkadaşlar. Background Eraser'ı indiriyoruz. Zaten 2 MB olması lazım ya da 3 MB öyle bir şey. Az hatta 11 MB oldu, tam bilmiyorum, unuttum boyutunu. İndiriyorsunuz ve aç diyorsunuz arkadaşlar. Aç dedikten sonra bakın önümüze böyle bir arayüz geldi. Şimdi buradan Load a Photo var arkadaşlar. Load a Photo'ya basıyorum. Bastıktan sonra beni galerime atıyor arkadaşlar. Buradan ben en son indirdiğim bir fotoğraf var. Onu alıyorum. Aldıktan sonra bakın dostlarım, önüme böyle bir arayüz yüklendi. Şimdi bu arayüzde bakın burada Auto, Magic, Manual, Repair ve Zoom var. Şimdi bu zoom'a bastığınız zaman büyütüp küçültüp ayarlamalar yapabilirsiniz. Yani bunun ayarlamalarını yapabilirsiniz. Repair bunu boyuyor arkadaşlar. Ya, tahminimce yanlış bilmiyorsam. Evet, boyama işlemi gerçekleştiriyordu bu. Bu manuelde arkadaşlar manuel olarak elinizle siliyorsunuz dostlarım. Buradan geri alalım bu işlemleri. Magic arkadaşlar belirli kısımları, dokunduğunuz kısımları küçük bir işlemle yapıyorsunuz. Ama bizim en kısa ve pratik yolumuz otomatik olarak basıyorum. Arka planı görmüş olduğunuz üzere komple kaldırdı. Arka planın üstüne bir kere tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz üzere arka planı PNG olarak çıkarttı. Sağdaki üstte done ediyorum arkadaşlar. Bu sol taraftaki geçerli değil, 0. O aynen şu an arka planı böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bir tekrardan bakalım. Yani burada bir şey yok. Done diyelim. Tamam, buradan BG Color rengini ayarlayabilirsiniz. Save dedikten sonra arkadaşlar işlemimiz kayıt oldu. İnşallah galerimde de öyle çıkarmamıştır. Bakıyorum tekrardan bir kontrol edeyim arkadaşlar. Bir saniye, buraya düşmemiş. Dosyalarıma bir gireyim. Şuradan ya şeyde de bilgisayarda Android üzerinde daha kolay. Android'de de bilgisayar üzerinde daha kolay. Şimdi bu resimde de <coughs> bu şekil gelmiş. Buradan arkadaşlar sol tarafını kırparak da yine tekrardan kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar isterseniz bilgisayara geçelim. Evet dostlarım, şu an bilgisayar üzerine geldik. Geldikten sonra arama çubuğuna arka plan silici yazıyoruz. Arka plan silici yazdıktan sonra burada https://zyro.com diye bir bölüm var arkadaşlar. Aynı şekilde buraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar çerezleri kabul et diye bir bölüm çıkacak. Orayı kabul edebilirsiniz. Buraya geldikten sonra bakın online arka plan silici aracı diye bir bölüm geldi. Görsel yükle diyorum arkadaşlar. Bizi bilgisayar konumuz kısmına gönderdi. Buradan resimleriniz hangi konumdaysa oradan alıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ben tekrardan herhangi bir fotoğrafımı alayım.
Mesela şöyle bir fotoğrafımı alayım arkadaşlar. Bu fotoğrafımın arka planını silecek. Ya bu normal, ben örnek olarak gösteriyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere arka planımı kaldırdı arkadaşlar. Buradan görseli indir dedikten sonra görmüş olduğunuz üzere sitenin adıyla birlikte iniyor arkadaşlar. Buradan klasörde göster diyelim. F2'ye basarak adlandırabilirsiniz arkadaşlar. PNG dosyası olarak ve görmüş olduğunuz üzere arka planımı sildi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmında belirtebilir. Ya da açıklamasına koymuş olduğum Discord ve Instagram adresim linkleri mevcut. Oradan bana sorularını sorarak ben de size yardımcı olurum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.